Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung'un yeni çıkardığı iki bin yirmi bir yılı T V modellerinden Q L E D serisindeki başlangıç seviye modeli Q altmış A modelinden bahsedeceğim. Q altmış A modelinin özelliklerini anlatacağım. Öncelikle yeni seri iki bin yirmi bir yılı televizyon modellerindeki başlangıç seviye modelidir Q altmış A modeli. Genel olarak dört K Ultra H D Q L E D serisi Q L E D dört K olarak geçiyor. yüzde yüz renk hacmi sağlıyor size. İnternet Smart dahili dört K uydu alıcı, Bluetooth, Wi-Fi var. Akıllı kumanda çıkıyor cihazdan. Ee, yine aynı şekilde Samsung'un kaliteli sertifikalı dört K modellerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Ee, geçen seneki eski normal Q L E D dört K'lara göre farkı, onlarda Quantum Dot teknolojisi dediğimiz bir teknoloji vardı. Bu seride de yine aynı şekilde var. yüzde yüz renk hacmi vermesini sağlıyor size cihazın. Ee, bu yeni seride Metal Quantum Dot diye geçiyor arkadaşlar. Bu yeni teknolojinin adı. Bu biraz daha farklı renklerde ışık yayan yarı iletken bir madde ve nano boyutlarda oluyor. Bu da, e, televizyonun sahip olduğu ışık seviyesinin tamamını renge dönüştürüyor ve size yüzde yüz renk hacmi sağlıyor. Renk canlılığı oldukça yoğun ve etkili oluyor diyebilirim. Ee, dediğim gibi sertifikalı bir dört K modeli yine Samsung'un. Ee, onun dışında bu modelde göze çarpan diğer özelliklerinden bahsedecek olursam, Dual L E D dediğimiz Dual L E D teknolojisi Samsung geçen yılki modellerinde, e, kullandığı teknoloji bu modelde yine var. E, bu teknoloji sayesinde yine aynı şekilde televizyon daha yüksek kontrast sunuyor. E, ve bu mavi ışık sızıntısı denilen sıkıntıyı en aza indirgiyor. Bu sayede daha yoğun, daha canlı renkler elde ediyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bir kamp ateşinin sıcak tonlarını veya bir soğuk bir buzulun serin tonlarını gerçeklik hissiyatıyla yansıtıyor diyebilirim size. Yine dahili dört K uydu alıcıyla geliyor. Oyun oynayanlar için Motion Accelerator dediğimiz oyun modu bu mo- yeni modelinde aynı şekilde mevcut. Dışarıdan bir Xbox, PlayStation tarzı bir şey bağlayıp en iyi oyun modunda, görüntü kalitesinde oynayabilirsiniz. Ee, dahili hoparlör sistemi yirmi wattlık iki nokta sıfır kanal, e, hoparlör sistemine sahip arkadaşlar. İşletim sistemi Tizen Smart T V, Tizen işletim sistemi geliyor. Yine hızlı ve rahat bir işletim sistemi devam ediyor Samsung'da internet kullanımında. Ee, tabii orijinalinde yine, e, Netflix, YouTube, internet tarayıcı, bunlar hepsi yüklü olarak geliyor. Ayrıca indirmek istediğiniz bir şey varsa aplikasyonlar kısmından yine ücretsiz olarak indirip kullanabilirsiniz.
Ee, bunun dışında ekstradan yine dahili dört K uydu alıcı var demiştik. Ee, işlemcisini merak edenler için yine quad core, yani dört çekirdekli bir işlemciye sahip televizyon. Hızlı, rahat bir kullanım sağlıyor size. Ee, Bixby sesli komut özelliği var. Akıllı kumanda çıkıyor biliyorsunuz cihazdan. Ee, akıllı telefondan ister iPhone'lardan ister Android telefonlardan kablosuz bağlantı özelliği var. Özellikle Apple, e, iPhone kullanıcıları için aynı şekilde AirPlay iki dediğimiz kablosuz bağlantı özelliği bu modelde var. Ve cihazın içinde Apple T V, e, Plus'ta yine yükleyip uygulama olarak kullanabiliyorlar. E, Smart T V kısmında. E, kumandasını, e, ön plana çıkaran bir artısı var. E, akıllı kumandasında bu modelde, e, artık pil derdine son verdiği, e, arkasında solar hücreli Bluetooth diye geçen, e, yani ışık paneli olan kumanda geliyor. Alt kısmında da aynı zamanda bir Type-C çıkışı var kumandanın. Oradan da şarj edebiliyorsunuz. Yani pil takmayacağınız, şarjlı olarak ışıktan kendini otomatik şarj eden akıllı kumanda çıkıyor bu modelde. Yine Bluetooth, Wi-Fi, Wi-Fi beş ile geliyor. Hızlı bir yine internet bağlantısı sağlıyor size. Üç tarafı çerçevesiz Air Slim tasarım diye geçiyor. Geçen seneki modellere göre çok daha ince. Ee, özellikle cihazı almadan önce yakından bir panelini görmenizi tavsiye ederim incelik konusunda. Ee, dediğim gibi yarı yarıya ince diyebilirim geçen seneki seriye göre. Ee, siyah renk olarak geliyor dış çerçeve kasası merak edenler için. Cihazın arkasındaki giriş çıkışları merak edenler için üç tane H D M I çıkışı, iki tane U S B çıkışı cihazda var. Yine aynı şekilde, e, receiver çıkışı vesaire. Bunun dışında önceki serilerde kullandığı ambiyans modu, müzik duvarı teknolojisi aynı şekilde devam ediyor bu modelde de. Ayrıca yine yeni serilerde, bu seneki modellerde eklenmiş olan Google Duo Webcam desteği var. Dışarıdan bir, e, bilgisayar kamerası U S B'den televizyona bağlayıp Google Duo Webcam uygulaması üzerinden televizyonda görüntülü görüşme yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Aynı şekilde Multiview çoklu ekran, ekranı ikiye bölüp bir kısmında telefonunuzu yansıtıp bir kısmında televizyon izleyebilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde bilgisayarınızda ekran yansıtma özelliği varsa kablosuz olarak aynı şekilde bilgisayarınızdan da aynı şekilde ekranınızı yansıtıp televizyonu bilgisayar ekranı olarak da kullanabilirsiniz. Ee, evet, bu yeni seri Q altmış A modeli Q L E D serisinin iki bin yirmi bir yılı başlangıç seviye cihazı. Ülkemizde elli inç, elli beş inç, altmış beş inç ve yetmiş beş inç olarak satışa sunuluyor.
E, renk canlılığı da yüzde yüz renk hacmi oluyor. Dediğim gibi e, yine e, güzel bir televizyon, ince kasada güzel renk canlılığında olmuş diyebilirim size. Q altmış A modelinden bahsettik. Yeni seri başlangıç seviye Q L E D serisi bu şekilde arkadaşlar.